Merhaba sevgili Beşiktaşlılar, Transfer Sports kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Transferin en hızlı kulübü, en hızlı takımı Beşiktaş. Şimdiye kadar bence çok iyi isimleri kadrosuna kattı ama hız kesmiyor. Çok iyi çalışan bir Beşiktaş yönetimi var. Aldığı futbolcularla da siz sevgili taraftarları coşturuyor. Ama tabii ki yine Beşiktaşların istekleri de var. Bunları da okuyacağım. Hangi futbolcuları istiyorsunuz? Yorumlarınız var. Evet, bunları da paylaşacağım. Yine mesajlarınızı okuyacağım. Evet, Beşiktaş hız kesmiyor dedik. Yine bu videomuzda ünlü futbolcular, bomba isimler var. Öyle değil mi Zeki Uzundurukan?
Öyle ve bugün baktım forma satışlarında da Beşiktaş lider, 100 binin üzerinde forma satmışlar.
Evet.
Tabii bunda Ciro Immobile ve Rafa Silva'nın çok büyük rolü var. Dedim ya hani en az Rafa Silva 300 bin forma sattırır, Ciro Immobile 350 bin forma sattırır. Hani Galatasaray'ın 1 milyon forma hedefine Beşiktaş bundan sonra alacağı böyle üst düzey yıldızlarla herhalde ulaşıp Türk futbol tarihinin forma satışı rekorunu herhalde Beşiktaş kıracak gibi duruyor.
Çok çabuk ulaşacak, evet. Evet, yani ben çok takdir ediyorum. Zaten her videoda konuşuyoruz. Gerçekten çok doğru isimleri kadrosuna kattı Beşiktaş ve ben sezon başladığında hakikaten bu isimleri keyifle izleyeceğimi düşünüyorum ve çok merak ediyorum sergileyecekleri futbolu. Çok çekişmeli bir yeni sezon olacak, öyle değil mi Zeki Uzundurukan?
Evet, tabii ki yeni Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu çok hızlı bir giriş yaptı.
Öyle görünüyor. Evet.
Yabancı kuralını değiştirdi. 12 yabancı kuralını çöpe attı. Artık kulüpler 14 yabancıyla sözleşme imzalayabilecek. İlk 11'de 11 yabancı birden oynayabilecek ve maç kadrosuna 12 yabancı alınabilecek. Yani 11 artı 1 artı 2 kuralı devreye girmiş oldu. Bana göre mantıklı çünkü kulüpler çok düşünüyordu. Hatta dün Beşiktaş As Başkanı Hüseyin Yücel şunu söylemişti. 7 yabancıyı acilen göndermemiz lazım.
Evet.
Çünkü transfer çalışmalarını devam ettirmek, rahat bir şekilde sürdürebilmek için yabancı kontenjanına yer açmamız gerekiyordu diyordu.
Azaltmak gerekiyor, evet.
Şu anda kulüpler rahat bir nefes aldı. Bunu söyleyelim. Evet, Beşiktaş'ın daha önceki CEO'su, Ahmet Nur Çebi dönemindeki CEO'su, sonra sportif direktör olan Ceyhun Kazancı da A Milli Takımlar sorumlusu olarak görevine başlayacak. Ceyhun Kazancı pırlanta gibi bir insandır. Hamit Altıntop'tan sonra Ceyhun Kazancı Türk futboluna ilaç gibi gelecek. Gerçekten İbrahim Hacı Osmanoğlu güzel işler yapıyor. Hamit Altıntop hani demişti ya, benim Türk futboluna değil, Türk futbolunun bana çok ihtiyacı var demişti.
Evet. Ne kadar egolu bir cümle.
Böyle kibirli bir cümleden sonra şunu söylemiştim. Mehmet Büyükekşi nasıl böyle bir insanı milli takımlar sorumlusu olarak görevde tutuyor diye. Gerçekten kurtulduk. Oh be ne rahat.
Evet.
Yani sen nasıl dalga geçersin ya?
Çok yerinde bir değişim oldu.
Kardeşim sen kimsin ya? Daha önce de biliyorsun milli takımda Kuntz döneminde yayıncı kuruluş yayın yapıyor. Takım yerlerde sürünüyor. Çok kötü bir skor almış. Eleştirenlere gidip adeta yayını basıp masaya yumruğunu vurup kardeşim Kuntz'u göndermiyorum ben diyen adam.
Peki sence bu şeyi nereden aldı bu adam yıllarca?
İşte bu İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun hiç şeyi yoktur. Doğru neyse dümdüz bir cetveli vardır elinde, o cetvelle bütün doğruları çizer.
O kadar yerinde bir değişim ki. Evet, evet, evet.
Hiç kimse merak etmesin. Bu sezon hak eden şampiyon olacak. Sahada alın teri döken galip gelecek. Hakem hatalarına kimse kurban gitmeyecek. Bunu söyleyelim. Beşiktaş'ta Futbol Federasyonu'nun değişmesinde İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun Futbol Federasyonu Başkanı olarak göreve gelmesinde 7 delegesiyle birlikte Ankara'ya giderek adeta büyük bir katkı vermiştir.
Katkısı var, evet.
Bunu da söyleyelim. Bu da bir Beşiktaş duruşudur. Ve Beşiktaş bu yapılanmayla yeni Futbol Federasyonu'nun yeni getireceği yeniliklerle birlikte lige de fırtına gibi başlayacaktır. As Başkan Hüseyin Yücel'in dediği gibi yeni transferler yapılacak. İşte elimde bomba gibi notlarım var. Bomba gibi transfer haberleri aldım. Hepsini sizinle paylaşacağım.
Neler var bakalım gündemde?
Evet.
Hangi isimleri konuşacağız bugün?
Öncelikle tüm Beşiktaşlılara Ferah Uzundurukan'ın kanalına gösterdiği ilgi için ben de teşekkür ediyorum. Gerçekten kanalı sahiplendiniz. Beşiktaş videolarını büyük bir sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Bir samimi bağ kuruldu kanalla aranızda. İletişimi çok iyi yapıyor Ferah Uzundurukan. İşte sizin yorumlarınızı burada tek tek okuyor.
Evet.
Bana sorular varsa sorular yöneltiyor.
Tabii ki yine aldım notlarımı elbette.
Yine bunları, yani bu evet interaktif bir YouTube kanalı olma yolunda ilerliyoruz.
Etkileşim içindeyiz. Evet.
Yakında zaten canlı yayınları da olacaktır. Canlı yayınlarda da birebir iletişimlerimiz elbette ki olacak. Tabii ki Beşiktaş'la ilgili çok müthiş isimler var.
Evet.
Bir önceki videodaki isimlerde durum ne? Onu da sizinle paylaşacağız. Bütün dünyada, yani Amerika, Brezilya, Güney Amerika, Avrupa, herkes Beşiktaş'ı konuşuyor. Beşiktaş'ın transferlerini, Beşiktaş'la ilgili transfer iddialarını spor kanalları, spor radyoları, spor internet siteleri, Avrupa'nın sayılı sosyal medyaları ve spor televizyonları, dediğim gibi gazeteleri hepsi Beşiktaş'ın transfer haberleriyle çalkalanmaya başladı.
Evet. Çünkü iyi isimler geldiği için. Evet.
Çünkü Beşiktaş her gün yeni bir hamle yapıyor. Bu yola baş koymuş çok değerli bir transfer sihirbazı var. Hüseyin Yücel, Asbaşkan Hüseyin Yücel, yine Asbaşkan Mete Vardar, diğer taraftan futbol koordinatörü Samet Aybaba, yine futboldan sorumlu yönetim kurulu üyesi Feyyaz Uçar müthiş bir harekat düzenledi. Dört elden transfer çalışmaları sürüyor.
Onlar arasında bir iyi bir anlaşma oldu. Ben öyle hissediyorum. Yani yönetimin de birbiriyle kurduğu o empati çok önemli bence.
Tabii.
O şeyi, ahengi yakaladılar.
Hasan Arat da arkalarında duruyor.
Evet, yakaladılar yani.
Yakaladıkları oyuncuyu 3'e 5'e bakmıyorlar.
Evet. Evet, ortak karar alıp çözüm odaklı gidiyorlar.
Aylarca sürdürmeden alıp getiriyorlar. Beşiktaş'ın transfer uçağı hep hazır.
Hadi bakalım.
Her an evet, benim de teyit ettiğim, mesela Nijerya basınından da bir iddia var.
Şimdi nerelere uçacak o uçak? Bakalım. <laughs>
Beşiktaş için Leicester City'nin 27 yaşındaki golcüsü İheanACHO. Neydi? Bunun ön adı da vardı. Kelechi İheanACHO diye okunuyor yanılmıyorsam. Trabzonspor da bu oyuncuyla bir 20 gün ilgilenmişti. Transferini sonuçlandıramamıştı. Şimdi Beşiktaş Leicester City'nin 27 yaşındaki golcüsü İheanACHO ile ciddi biçimde ilgilenmeye başladı. Nijeryalı forvetin bonservisi elinde. Yani bonservis problemi yok. Tabii ki imza problemi vardır. Çünkü Leicester City ile sözleşmesini uzatmadı. Ayrıldı. 27 yaşındaki Nijeryalı golcü Wolves, Crystal Palace, West Ham United ve Sevilla'da istiyor. Geçen sezon Leicester ile 26 maça çıktı İheanACHO. 6 gol 3 asisti var. Manchester City'nin altyapısında yetişen Kelechi İheanACHO donanımlı bir golcü. Yani bir golcüde olması gereken her meziyet var. Havadan toplara vurur, kafa golleri vardır. Sol ayağını iyi kullanır. Müthiş güçlü bir oyuncudur ve altyapısı da dediğim gibi Manchester City'nin altyapısı olduğu için bu konuda çok iyi bir oyuncudur ve Manchester City'nin altyapısında oynarken sol ayağını raket gibi kullandığı için oyuncuya özelliği bakımından attığı goller, rahat attığı goller nedeniyle Messi'ye benzetiliyor o dönemlerde.
Evet.
Hani Messi'nin santrfor versiyonu olarak Kelechi İheanACHO gösteriliyor. Şimdi Beşiktaş'ta ilgileniyor bu oyuncuyla. Leicester forması altında 232 maça çıkıp 61 gol 34 asist yaptı.
Leicester City'de, Manchester City'de de altyapıdan çıktıktan sonra oynadı. Orada da 64 maça çıkıp 21 gol 7 asist yaptı. Manchester City gibi yıldızlar topluluğu, Los Galacticos diyebileceğimiz bir takımda müthiş işler yaptı.
Gayet iyi.
Evet, sende varsa Beşiktaş'la ilgili sonra zaten bomba transfer haberlerimize devam edeceğiz.
Ya evet, ara ara ben takipçilerimizin de güzel analizleri oluyor. Çok güzel değerlendirme ve yorumları oluyor.
Tabii.
Bunları da böyle konu geldikçe aralara serpiştirmek istiyorum ki takipçilerimiz de hem bu konuda yazdıklarının okunduğunu tarafımızdan bilsin. Evet, şimdi Emrah Bey aslında çok güzel bir yorum yazmış. Emrah Öztürk, selamlarımızı gönderiyoruz. Demiş ki Beşiktaş'ın geçen sezon diğer rakiplerine göre eksik ve sorunlu bir kadrosu vardı. O yüzden de şimdi yapılan transferler tam yerinde oldu. Şöyle de bir yorum yazmış, gene çok uzun bir yorum yazmış ama gideceklerden ayrılacaklardan sonra bir sol stoper, bir sağ bek, bir kanat oyuncusu transferi elzemdir.
Konuşacağız onları var isim.
Emirhan Topçu demiş, kaliteli yerli bir transfer çok isabetli olur demiş ki Emirhan Topçu var.
Tabii. Onu da konuşacağız.
Evet, böyle bir şey demiş, Emirhan Topçu iyi olur ve Cenk'le tekrar anlaşılmaması bence demiş genç oyuncularının önünün açılması için yerinde bir karar. Genç oyuncuları takıma kazandırmalıyız demiş. Emirhan Topçu üstüne de durmuş. Bunu da haberini vereceksin.
Tabii.
Emrah Bey'e de selamlarımızı yolluyoruz. Talisca diyen takipçilerimiz var.
Konuşacağız. O da var gündemimizde.
Evet. Yine Ali Yıldız takipçimiz demiş ki Haller yerine neden Weghorst tercih edilmiyor?
Weghorst, evet.
Weghorst tercih edilmiyor. Anlam veremiyorum. Bunu da belki değerlendirirsin.
Tabii ki.
Böyle ben gene <laughs> sorularla araya girerim.
Evet. Şimdi Di Maria'nın transferi yılan hikayesine dönmüştü.
Evet.
As Başkan Hüseyin Yücel de biz teklifimizi yaptık ama oyuncu gelmek istemedi dedi.
Bunu da çok soruyorlar.
Konu kapanmıştı.
Evet.
Di Maria Benfica'dan ayrılıp MLS'e gitmek istedi. Ülkesine Arjantin'e dönmek istedi. Rosario Central'de oynamak istedi. Ama döndü, dolaştı, burnunu sürttü. Burnu yere değdi adeta ve gitti Benfica'ya, dedi ki ya ben hata yapmışım, ben kalmak istiyorum dedi.
Evet, kaldı.
Al işte size Di Maria.
Evet.
Niye MLS'e gitmedi biliyor musunuz? Inter Miami'ye 3 takım daha istiyordu onun dışında. Az para veriyorlar. Para göz. Para göz Di Maria. Beşiktaş gibi bir takıma gelmedin. Şimdi Benfica'da Rafa Silva da yok. Bu sene kadroya da giremezsin sen. Rafa Silva bittin sen Rafa Silva. Bunu söyleyeyim. Yanlış karar verdin.
Di Maria demek istiyorsun.
Di Maria. Rafa Silva mı dedim?
Rafa Silva dedim.
Özür dilerim bak.
Evet.
Sinirlendim Di Maria'ya çünkü Beşiktaş'ı çok bekletti.
Evet. Rafa Silva biter mi ya? Rafa Silva muhteşem.
Tabii özür diliyorum. Rafa Silva benim en beğendiğim oyuncu.
<laughs> Evet.
Bu sene özellikle
Evet.
İzlemek için sabırsızlanıyorum.
Diğer takım taraftarların da Beşiktaş maçlarına gitmek isteyecek. Televizyon başında herkes Beşiktaş'ın maçını izleyecek.
Evet, evet, evet. Gerçekten Rafa Silva için aynen.
Trabzonsporlusu, Galatasaraylısı, Fenerbahçeli de Rafa Silva için Beşiktaş'ın maçını izleyecektir.
Sabırsızlanıyoruz.
Di Maria işte döndü dolaştı, hiçbir yere gidemedi. Kürkçü dükkanına geri döndü. Bu sene ben kadroya girebileceğini de düşünmüyorum. Bunu söyleyeyim.
Hayırlısı.
Kaybeden Beşiktaş değil, Di Maria oldu.
Di Maria oldu, evet.
Sol bek konusu soruluyordu.
Evet.
Beşiktaş için Arjantinli bir sol bek gündemde. Beşiktaş'a önceki gün kulübe bir menajer geliyor. Lyon'un Arjantinli sol beki Nicolas Tagliafico'yu Beşiktaş'a teklif ediyor. Bu önemli bir sol stoper.
Evet.
Tagliafico. Ve Beşiktaş'ta diyor ki Beşiktaş yöneticiler, hani Masuaku giderse bu oyuncu, hani Beşiktaş'ın aslında düşündüğü sol beklerden biri değil ama oyuncu da çok kaliteli bir isim olduğu için menajer de sizin şartlarınız, bütçeniz uygun bir şekilde ben getiririm dediği için Masuaku'dan sonra düşünebiliriz demişler.
Evet.
Yani hayır dememişler. Bu arada Alex Chamberlain, Beşiktaş hani kadrodaki yabancıları göndermek istiyor ya. Southampton kulübü, Sheffield United kulübü bu iki oyuncu Alex Chamberlain'e Southampton ve Sheffield United, yani iki İngiliz kulübü talip olmuş. Chamberlain adaya gidebilir. Yani İngiltere'ye dönebilir. Bu arada Hüseyin Yücel, Asbaşkan Hüseyin Yücel şunu söylüyor. Göndermek istediğimiz oyuncularla ilgili öyle sözleşmeler yapılmış ki 2 yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık daha sözleşmeleri var.
Evet.
Oyuncular gitmek istemiyor. Biz işte gerekirse yata yata
Paralarını alacaklar.
hani maç oynamasak bile, kadro dışı bırakılsak bile, biz kadro dışı da bırakamıyorsun artık oyuncuları.
Tabii.
Biz yata yata, hani Ljajic bir ara biliyorsunuz 1,5 yıl çekti Beşiktaş. Terlikle bile idmana geliyor. İdmana geliyor. Orada kenarda banka oturup idman yapmıyorlar ha. Cep telefonundan sosyal medyada işte orada burada gülerek fotoğraf çektiren oyuncular.
Ya ne kadar güzel. Ama bir futbolcunun profesyonelliğine sığar mı ya?
Beşiktaş çok çekti bu oyunculardan. Arkadaş nasıl yönetim anlayıştır? Bu oyuncuları alıyorsunuz. Bu oyuncular şimdi Beşiktaş'ın üzerinde bir kambur. Yönetim bu oyuncuları göndermek için işte Friedel'i getirdi. Friedel çok uğraşıyor. Tabii ki gönderilecek bu oyuncular ama bu oyuncuları gönderirken de oyuncu diyor ki benim sözleşmem var. Yani gönderecekseniz bütün hak edişlerimi verirsiniz. 2 yıl daha sözleşmesi olan 2 yıl sonrasının parasını da istiyor.
Hmm.
Hakkı, sözleşme yapılmış. Yani tazminat gibi düşün. O yüzden Beşiktaş zorlanıyor. Hüseyin Yücel de haklı olarak adeta isyan ediyor bu duruma. Bu arada Talisca, Beşiktaş'ın gündemindeki Talisca uzun bir sakatlıktan sonra sahalara döndü. Al Nassr'ın yaptığı ikinci hazırlık maçında, Maritimo ile oynadıkları hazırlık maçında hem Sadio Mane hem de Talisca forma giydi. Ve Talisca İlk 11'de maça başlayıp ilk 45 dakika sahada kaldı. İkinci yarıda Luis Castro onu oyundan çıkardı. Demek ki hazır değil ya da
Talisca'yı çok soruyorlar. Bize sadece Talisca olsa yeter diyen takipçilerimiz var.
yani Talisca bir takım gibidir. Talisca gol atar, asist yapar.
Evet.
Talisca serbest vuruştan gol atar. Talisca her türlü gol atar. Talisca bir takım gibi. Bu arada Merih Demiral'ı bir önceki videoda söylemiştik. Beşiktaş Merih Demiral'ı transfer etmek istiyor. Adeta bir seferberlik var kulüpte. Ve şunu söyleyeyim. Paulista'nın yanına lider bir stoper, şef bir stoper olarak Merih Demiral düşünülüyor. Merih Demiral için Beşiktaş Al-Ahli Kulübü ile görüşmelerini sürdürüyor. Suudi Kulübü biliyorsunuz Euro 2024'te Merih Demiral'ın yaptığı bozkır işaretinden sonra yollarını ayırmaya karar verdi futbolcuyla ve Beşiktaş'ta hızlı bir şekilde devreye girdi. Merih Demiral'ı ikna etmiş durumda ama Suudi Kulübü de iyi bir para istediği için kiralık olarak Beşiktaş Merih Demiral'ı şu an için kadrosuna katmayı düşünüyor. Ama burada Merih Demiral'ın da yıllık kazancını söyleyeyim sevgili Beşiktaşlılar, 10 milyon euro civarında ve Merih Demiral için son 5 sezonda tam 65 milyon euro bonservis ödenmiş. Oyuncu değerli bir oyuncu. Lider bir stoper.
Tabii yüksek de bir ücreti var.
Beşiktaş alırsa kalede de Mert Günok var zaten. Çok az gol yer. Yani ligin en az gol yiyen takımı gibi olur. Şampiyon olmak için de böyle güçlü bir savunmaya, hani atanla tutanın çok iyi olacak ya.
Bomba bir transfer olur Merih Demiral'ın gelmesi.
Zaten milli takımın kalecisi mucizevi kurtarışlar yaptı.
Evet. Mert Günok, evet, evet, evet.
Avusturya maçındaki kale kurtarışı için yüzyılın kurtarışı deniyor.
Evet, evet, evet.
O anlamda da o yani şöyle söyleyeyim. Mert Günok kalede panter gibi, önünde Paulista, Merih Demiral'ı düşünebiliyor musun? Orta sahada Rafa Silva, ileride Ciro Immobile, solunda Semih Kılıçsoy, bir santrfor daha alacaklar.
Immobile. <laughs> Düşünemiyorum Beşiktaş'ı.
Of of of, Beşiktaş'a bak.
Evet. Şimdi hemen araya giriyorum o zaman, tekrar lafını keseceğim.
Bir.
Lütfen kızmayın çünkü sizlerin de sorularınızı sormak istiyorum.
Tamam.
Bir takipçimiz, yani rumuzunu anlayamadım fakat defans lazım, defans diye hayli şey bir mesaj yazmış. Yoksa ön tarafa aldığın hiçbir futbolcunun anlamı olmaz. Mert Günok deyince katılıyor musun? Defans ihtiyacı var mı Beşiktaş'ın?
Var, konuşuyoruz işte.
Evet. Yani onun üzerinden.
Ya hatta Hüseyin Yücel bir stoperin dışında sol bek ve sağ bek de alacağız kontenjan açıldığında dedi.
Paulista işte dedin.
Paulista'yı aldılar zaten.
Hı. Hayır yani var.
Paulista'nın yanına İşte Hermoso'yu çok istediler.
Evet.
4 milyon euroya kadar çıktık dediler ama Hermoso için Suudi Arabistan'dan bizim teklif ettiğimiz 4 milyonun üzerinde, yani 15 milyon euroluk gibi bir rakam, 4 katını teklif ettiler bizim teklif ettiğimiz rakamın dediler. O yüzden alamayacağız gibi bir olumsuz cümle kullandı ama Hermoso için Suudi Arabistan işi olmazsa Beşiktaş Hermoso'yu katacak.
Evet.
Hermoso niye önemli? Atletico Madrid'de Paulista ile Hermoso stoperleriydi Atletico Madrid'in. Yani savunmanın tandemini oluşturan iki güçlü isim.
Evet.
Aynı şekilde onları alıp Beşiktaş'a monte edeceklerdi ama 4 milyon euroya kadar çıkmasına rağmen Suudi Arabistan işi bozdu. Ama hala Beşiktaş'ın umudu var. Bu arada haberlerime devam ediyorum. Beşiktaş altyapısından yetişen kaleci Emre Bilgin geçen yıl biliyorsunuz Karagümrük'te oynamıştı. Karagümrük'e Beşiktaş kiralamıştı. Genç kaleci için Karagümrük yine devreye girdi. Yine Karagümrük'te forma giyecek Emre Bilgin. Geçen yıl 13 maçta görev almıştı. Bu arada Asensio için konuşmuştuk zaten, Asensio'yu Beşiktaş istiyor diye. İngiliz basınında artık bol bol Beşiktaş'ın Asensio'yu istediğiyle ilgili, transfer edeceğiyle ilgili haberler yapmaya başladı. Hatta İngiliz basını en son yaptığı haberde Beşiktaş Paris Saint-Germain forması giyen Asensio'yu transfer etmek için yoğun çaba harcıyor. Ve Paris Saint-Germain kadroda düşünmediği için Türk kulübüne yakın diye Asensio'yu böyle bir haber yapmıştı. Oyuncu 28 yaşında, İspanyol kanat oyuncusu ve Beşiktaş'a da gelmeye sıcak bakan bir oyuncu şu anda.
Kronik sakatlığı var gibi yazan takipçiler var.
Var. Çok sakatlıkla boğuştu.
Evet.
Çok sakatlıklarla boğuştu geçen yıl ama şu an oyuncu sakat değil.
Evet. Toparladım.
Böyle bir oyuncuyu zaten sakat olmasa alamazsın.
Hı hı.
Yani sakatlık serüveni olmasa alamazsın.
Tabii tabii.
Şu anda ama sakatlığı yok oyuncunun.
Evet.
Bu arada Kaan Ayhan'ın bir kardeşi var. U18 milli takımında oynayan ve Beşiktaş Kaan Ayhan'ın kardeşini, o da stoper, transfer etmek için çalışmalarını sürdürüyor. Mertcan Ayhan, Kaan Ayhan'ın kardeşi, U18 milli takımında da oynuyor. 17 yaşındaki Mertcan'ı, stoper Mertcan'ı Beşiktaş geleceğe yatırım olarak transfer etmeyi planlıyor. Evet. Şimdi Can Keleş haberi vermiştik, biliyorsunuz çok değerli bir oyuncu. Karagümrük'ün değerli bir oyuncusuydu. Beşiktaş transfer etti 22 yaşındaki Can Keleş'i ve oyuncu için bonservis bedeli olarak Beşiktaş 2,5 milyon euro ödedi. Can Keleş'e de yıllık 21 milyon TL ödeme yapılacak. Geçen yıl Can Keleş Karagümrük forması altında 39 maça çıkıp 5 gol 4 asist üretti. Evet, çok sorduğunuz bir soru, bana göre de çok beğendiğim bir oyuncu. Bu arada Can Keleş çok göreceksiniz, çok fark yaratan bir oyuncu olacak ve Beşiktaş'a uzun yıllar hizmet edecek. Çok beğendiğim bir oyuncuydu Can Keleş de. Beşiktaş İyi bir hamle yaparak bu oyuncuyu transfer etti. Çok konuşulacak bu sene Beşiktaş formasıyla.
Evet.
Diğer taraftan Emirhan Topçu çok soruluyordu değil mi?
Evet, evet. Az önce yine bir takipçimizin okudum ya.
Çaykur Rizesporlu Emirhan Topçu için Beşiktaş iki yöneticisini görevlendirdi.
Çok isabetli olur.
Kim bunlar? Birisi işte Beşiktaş'ın futbol koordinatörü Samet Aybaba, diğeri de futboldan sorumlu yönetim kurulu üyesi Feyyaz Uçar. İkisi de Çaykur Rizesporlu yöneticilerle görüşüyor. İki spor adamı ve Emirhan Topçu'yu istiyorlar. Çaykur Rizespor ise Emirhan Topçu için 5 milyon euro bonservis istiyor. Emirhan Topçu 23 yaşında, sol stoper. Bunu söyleyelim ama çok iyi bir oyuncu. Yine Beşiktaş bu hem Emirhan Topçu, yani Can Keleş'ten sonra Emirhan Topçu'yu da alırsa büyük iş yapmış olur.
Evet.
Bu arada yine İngiliz basınında müthiş bir, bana göre müthiş bir iddia var. Beşiktaş bu transferi yaparsa taraftarı ayağa kaldırır. Kim? Ghezzal'ın yerine sağ kanat için düşünülen oyuncu Antony. İngiliz ESPN kanalı da Beşiktaş'ın Ghezzal'ın yerine Manchester United'dan Antony'yi istediğini iddia etti. Oyuncu 24 yaşında, Brezilyalı sağ kanat oyuncusu, piyasa değeri 25 milyon euro. Beşiktaş kiralık olarak Antony'yi istiyor. Manchester United 2 sezon önce Ajax'tan Antony'yi kaç milyon euroya transfer etti biliyor musunuz? Tam 95 milyon euroya sevgili Beşiktaşlılar. Evet, Beşiktaş dediğim gibi gözünü kararttı. Şampiyon olabilmek için yıldız ötesi isimlerle görüşüyor. Yani direkt gelip takır takır futbol oynayacak. Beşiktaş formasını sahiplenecek, sonuna kadar terletecek. Oynadığı futbolla tribünleri, Beşiktaş taraftarını ayağa kaldıracak isimleri transfer etmek istiyor. Bence işte dediğim gibi hep söylüyorum, Şenol Güneş'in geldiği dönem, Fikret Orman döneminde o ilk yıldaki şampiyon kadroya benzer bir kadro kuruyor Beşiktaş.
Evet.
Talisca da gelirse Beşiktaş tadından yenmez. Bir bakarsınız Talisca da gelebilir. Beşiktaş bu sene şampiyon olmak istiyor sevgili Beşiktaşlılar. Biz de Beşiktaş'ın bu değerli transferdeki değerli isimlerini burada duyururken, sizlere bu transfer harekatlarını duyururken açıkçası ben bu isimleri sizlere verirken, sizlere bu isimlerle ilgili bilgiler verirken ben heyecanlanıyorum. Çünkü Beşiktaş forması altında bu oyuncuları izlemeyi gerçekten çok isterim.
Evet.
Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Çok başarılı buluyorum Beşiktaş'ın yaptığı işleri. Sabırsızlıkla bekliyorum yeni sezonu ve bu futbolcuları izlemeyi. Evet, gündemimiz şimdilik bu kadar sanırım Beşiktaş'a dair.
Evet.
Elbette ki yeni gelişmeleri de her daim sizlerle Transfer Sports kanalımda paylaşacağız. Ama sizlerden de aboneliklerinizi, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bunlar benim için kıymetli. Yine bir sonraki videoda da sorularınıza, görüşlerinize de yer vereceğim. Şimdilik bizden bu kadar. Yeni haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.